Bu nimetlerden nice mahrum kullarım var, onlara da ikram eyle. Açlıkla, kıtlıkla, susuzlukla terbiye etme. Ya Rabbel Alemin, bu ikramları yapanların kasasına, kesesine bol bereketler nasip eyle. Bu vesileyle şu anda burada bulunmamıza sebep olan merhum Profesör Doktor Ekrem Okyay abiye rahmet eyle. Makamını, mekanını cennet eyle. Aileden ebediyete intikal etmiş olan bütün mevtalara rahmet eyle. Halen yaşamakta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Hayırlı uzun ömürlerle muammer eyle. Ya Rabbel Alemin, yine bu arada bulunmamıza sebep olduğuna inandığımız, sevdiğimiz ebediyete intikal eden merhum İbrahim Onur Bey abimizi de rahmetle yad ediyoruz. Makamını, mekanını cennet eyle. Her iki ailenin cümle geçmişlerine rahmet eyle. Sevdiklerinden, ahbaplarından her ne kadar ahirete göçmüş mevtalar varsa kafesinin ruhlarını şad eyle. Davete icabet edip gelen, şu anda el açıp amin diyen kardeşlerimizin de cümle geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbel Alemin, ülkemize dirlik, güzellik nasip eyle. Milletimize birlik, beraberlik lütfeyle. Ülkemizi ve bütün dünyamızı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Afat-ı semaviyeden ve araziyeden muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bu kutsal topraklarda bulunuyoruz. Çanakkale'de bulunuyoruz. Çanakkale topraklarında bulunuyoruz. Bu sene Çanakkale topraklarında yangınlar oldu, felaketler oldu. Ve bu yangınların yüzde doksanının da insan kaynaklı olduğu söyleniyor. Ya Rab, ülkemizi, memleketimizi, bütün dünyayı bu tür tehlikelerden muhafaza eyle. İnsanlarımızı, insanlarımıza hidayet nasip eyle. Yöneticilerimize basiret, feraset ihsan eyle. Ya Rab, bütün peygamberlerin ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın hayır adına istediğini biz de istiyoruz, lütfeyle. Onlar nelerden sığınmışsa biz de sığınıyoruz, muhafaza eyle. Her türlü hayırları fetheyle. Şerlerden muhafaza eyle. Hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip eyle. Yaşamın hayırlısını, kazancın hayırlısını, bilhassa neslin hayırlısını nasip eyle. Ve neticede ölümün de hayırlısını nasip eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.